Evet, üçgendeyiz. Üçgen kavşaktayız. Oğuzhan heykelinin oradayız. Büyük binanın hemen dibindeyiz. İnan Otel'in hemen dibindeyiz. Evet, üçgende. Şimdi ben hangi kaldırımdayım şu anda? Bu anda Karayvatlar Mahallesi'ndeki kaldırımdayım. Cumhuriyet Caddesi önüm. Önüm Cumhuriyet Caddesi. Ben Karayvatlar Mahallesi'ndeyim şu anda. Peki karşı kaldırıma geçersem ne olur? Oğuzhan Mahallesi'ne geçmiş olurum. Karşı kaldırım Oğuzhan Mahallesi. Şu ilerideki yoldan karşıya atlasam yine Oğuzhan Mahallesi'nde miyim? Evet, yine Oğuzhan Mahallesi'ndeyim. Peki o yol Ersan Özay Caddesi, Hoca Ahmet Yesevi Caddesi çok önemli bir cadde mi? Evet. Bütün Kayı, bütün Melli Kocaeliler tarafı Bucak'tan, o caddeden dünyaya bağlanır. Peki orada Oğuzhan Mahallesi mi yine? Oğuzhan Mahallesi. Şu ara sokak, Bir Nolu Sağlık Ocağı'na giden sokak. Buradan karşıya atlarsam, aşağıya doğru atlarsam yine bir mahalle değiştirdim mi? Evet, Konak Mahallesi'ne geçtim. yirmi metre kadar geçtim. Oğuzhan heykelinin arkasına gittim. Süleyman Demirel Bulvarı'ndan karşıya atlıyorum. Ne oluyor? Konak Mahallesi'ni terk ettim. Yeni mahalleye geçtim. Tam arkam ne oldu? Yeni mahalle. Yine şu pazar, Perşembe pazarına giden şu ara sokaktan buraya atladım. Yine ne oldu? Karayvatlar Mahallesi'ne geldim. Yani bu üçgen kavşak dediğimiz Oğuzhan Kavşağı aslında dört mahallenin birleştiği bir kavşak burası. Dolayısıyla Bucağımızın üçgen kavşağı merkezi dört mahalleyi birbirine bağlayan bir.
Tekrar özet, tekrar özetlersek şimdi o durduğumuz yer hangi mahalle? Şu an
Durduğumuz yer Karayvatlar Mahallesi.
burası Karayvatlar Mahallesi.
Cumhuriyet Caddesi'nin bu tarafı.
Evet.
Cumhuriyet Caddesi'nin diğer tarafı otomatikman Oğuzhan Mahallesi oldu.
Şu Bahar Eczanesi'nin olduğu taraf hemen karşıda Oğuzhan Mahallesi'ne giriyor.
Oğuzhan Mahallesi. Oğuzhan Mahallesi oluyor.
Yani burası Karayvatlar Mahallesi, burası da Oğuzhan Mahallesi, öyle mi?
Evet. Burası Oğuzhan Mahallesi.
Heh.
Yine Bir Nolu Sağlık Ocağı'ndan da, Bir Nolu Sağlık Ocağı'ndan da yukarı taraf Oğuzhan Mahallesi, aşağı taraf Konak Mahallesi.
Mesela şu V I P Piliç'in Kaan Usta Baklava'nın olduğu yer,
Ha, otomatikman orası Konak Mahallesi oldu.
o Konak Mahallesi, Çamlıca Pastanesi'nin olduğu yer.
Çamlıca Pastanesi otomatikman Oğuzhan Mahallesi.
Evet. O şu, şu, kar, şu karşıya atladığımızda şu bu, şu Bucak Park A V M'nin olduğu yer.
Yine karşıya atladıkta burası da yeni mahalle. Otomatikman. Evet, Meçiklerin otel burası.
Hı. Hı.
Ee, dolayısıyla burada bak zaten yeni mahallede yazıyor zaten orada.
Evet. Yani burası tam böyle heykelimizin olduğu, Oğuzhan heykelinin olduğu yer, bütün dört mahallenin birleşim yeri.
O şekilde. Evet. Bir de Melli tarafı, Kocaeliler tarafının çıkışı mecburen şu Ersan Özay Caddesi, Hoca Ahmet Yesevi Caddesi'dir. Yani polisler önüne kesecek olursa burayı keserler.
<laughs> Evet. Çok iyi.
Evet, bu kadar.
Tamam.